Yeni bir Brüksel Kafası programıyla daha karşınızdayız. Sevgili Demir Murat Seyrek'le birlikte hazırlıyoruz programı. Murat merhaba.
Merhaba Kenan.
Bugün Avrupa Parlamentosu oldukça kalabalık bir gün geçiriyor. Arkamızda göreceksiniz. Bazen gürültüleri de duyarsınız. Sanırım lise talebeleri parlamentoyu gezmeye gelmişler. Oldukça şenlikli bir gün. Biz de sanırım 15 günlük bir aranın ardından yeni bir bölümle karşınızdayız. Bilmeyenler için tekrar hatırlatalım. Eskiden haftada bir yapıyorduk. Artık programımızı Covid öncesi dönemdeki gibi ayda iki defa yapmaya çalışacağız. Vaktimiz el verdikçe. Bugün konu başlıklarımızda aslında Rusya ve Ukrayna var. Onunla başlamak istiyorum hemen. Bir, Rusya ile ilgili ciddi yaptırımlar Avrupa Birliği yapacak deniliyordu ve işte bu savaş başladığından beri bu yaptırımlar, paketler açıklanıyor. Bunlarla ilgili son durum ne, onu bir özetleyelim istiyorum. Aynı zamanda da Ukrayna Avrupa'dan ne gibi destek görüyor? Beklediği desteği görüyor mu? Avrupa neler yapıyor? Burayla başlayalım.
Yaptırım paketleri aslında devam ediyor. Genişlemeye de devam ediyor ama bunlar bazen biraz daha yavaşlıyor. Yavaşlamasında bazen iki tane neden oluyor. Bir tanesi işte Macaristan gibi daha fazla yaptırıma aslında çok olumlu bakmayan, Putin'le arası biraz daha dengeli olan ülkeler diyebiliriz. Bir tanesi de yaptırımları yeterli bulmadığı için daha fazla yaptırım isteyen ve genelde anlaşılan noktayı yeterli bulmayan ülkeler, işte Polonya, Baltık ülkeleri gibi. Mesela özellikle bu petrol alımlarında bir tavan fiyat uygulaması ile ilgili süreç çok uzun sürdü bu nedenle. Çünkü bir yandan Macaristan'ı ikna etmek gerekti. Bir yandan da Polonya ve Baltık ülkeleri de işte uzlaşılan fiyatı çok yeterli bulmadılar. Çünkü tavan fiyatı Avrupa Birliği 68-70 euro civarında tutmayı planlıyordu. Ama bunu çok yüksek bulan Polonya'da 30 istiyordu. Yani iki tane çok farklı aslında uçtalar. Şimdi Avrupa Birliği bunu biraz daha düşürmeyi kabul etti. Çünkü şöyle bir durum var. Şu an itibariyle petrol fiyatları da Ural petrolü mesela varili 52 dolara düşmüş durumda ve aslında Rusya'da 12 ile 20 dolar arasında bir maliyeti var. Bu anlamda hani çok fazla onlara da tabii ki bir gelir kapısı açmak istemiyor Avrupa Birliği. Bunda böyle bir anlaşma oluyor şu anda. Ama baktığımız zaman tabii böyle bir çok fazla yaptırım isteyenlerle artık yeter biraz duralım diyenler arasında bir mücadele görüyoruz.
Ama yaptırımların uygulanması anlamında da çok fazla yeni gelişmeler var aslında. Çünkü yaptırım paketleri orada ama yaptırımları tabii ki delen veya delmeye çalışan ülkeler veya şirketler de oluyor. Özellikle öncelikle AB içerisinde bunun bir AB hukukuna aykırı tavır olarak vurgulanacağı kabul edildi bundan sonra. Ve özellikle AB şirketleri ve ülkelerine yaptırımlar da gelebilir. Eğer yaptırımları delerlerse bunun bazı sorumlulukları olacak. Ve bunun da üçüncü ülkelere de genişlemesi söz konusu. Bu anlamda Rusya ile iş yapan şirketler ve ülkeler, ki bunun içinde Türkiye'de dahil, biraz daha dikkatli olması gerekecek ki evet AB yaptırımlarına katılmayabilirler ama AB yaptırımlarının delinmesine dolaylı yoldan yardımcı olmaları bile bazı sonuçlar getirecek.
Sıkıntı. Sıkıntı doğuracak.
Ukrayna tarafına gelince Ukrayna'ya tabii ki bir askeri yardım var. Bu daha çok hem NATO hem de ülkeler bazında geliyor Avrupa Birliği'nden çok. Bir de mali yardım var. Zaten mali yardım devam ediyordu başından beri, Rusya'nın işgalinin başından beri. Şu anda 18 milyar euroluk bir paket var. Bu onaylanacak. Ve bunun yanında da özellikle Avrupa Yatırım Bankası üzerinden altyapı desteği geliyor. Çünkü bildiğin gibi Rusya pek çok altyapıyı bombalamış durumda. Ve hani evet Rusya yaptırımlar nedeniyle mesela Rusya'da bazı şeyler işlemiyor ama Rusya ile sorun nedeniyle de Ukrayna'da bazı işlemeyen şeyler var. Mesela Kiev metrosu aslında bütün vagonlarıyla, teknik sistemiyle vesaire tabii ki Sovyet döneminden kaldığı için aslında her şey Rus malı. Ve şu anda bu idare edilemiyor çünkü Rusya'dan tabii ki bir şey almak istemiyorlar. Bunun tamamen yenilenmesi için mesela şu anda hem yenilenmesi hem genişlemesi için yaklaşık 1 milyar euroluk bir fon ayırmış durumda Avrupa Yatırım Bankası. Yine köprülerin yenilenmesi, altyapının yenilenmesi, bunlarla ilgili önemli hem fonlar hem krediler gelecek.
Evet, tabii bu Rusya ve Ukrayna meselesi Avrupa'nın içerisinde de çok tartışılıyor. Bu az önce söylediğin gibi yaptırımları daha sert yapalım, gaza basalım diyenler var. Bir taraftan daha ılımlı olalım diyenler var. Bu biraz iyi polis, kötü polis mi? Yoksa işte hep bir söylenti var. Hani Rusya'ya büyük ölçüde bağımlıyız, işte raflar boş kalacak, donacağız gibi özellikle yaz aylarında bu çok konuşuldu. Şu anda mesela bu Avrupalı siyasetçilerin hani gaza basalım diyenler ve yok devam edelim diyenler acaba halktan aldıkları tepkiler nezdinde mi böyle söylüyorlar? Yoksa gerçekten bir gerçekliği var mı? İşte raflar boş mu? Ciddi bir enerji krizi yaşanıyor mu şu anda Avrupa'da?
Hı hı hı.
Donuyor muyuz yani soğuktan?
Yani ben donmuyorum. Bilemiyorum senin köyde durumlar nasıl?
Ben kırsaldayım, biraz daha soğuk oralar.
<laughs> Süpermarketlerde de her şey var gibi gözüküyor şu anda. Daha çok savaşın başlangıcında bazı maddelerle ilgili belki sorunlar olmuştu ama şu anda öyle bir sorun pek gözükmüyor.
Ve hani donma anlamında da en azından bu kışı atlattık gibi geliyor aslında. Çünkü bir önceki programda da konuşmuştuk, Avrupa Birliği'nin bir hedefi vardı. 1 Kasım itibariyle %80 doluluk oranı depoların. Bunun üzerine çıkıldığı gibi şu anda Kasım sonu itibariyle bu %95'lere artık ulaşmış durumda. Bu anlamda hani bu kış atlatılacak gibi gözüküyor. Çünkü bağımlılığı da Avrupa Birliği aslında bu çok zor, hatta olamaz bir şey gibi gözüküyordu ama %40'lardan %8'lere düşürmüş durumda şu anda Rusya'ya olan bağımlılığı. Bu kalan %8'in nasıl gelecek yıl karşılanacağı önemli tabii ki. O yüzden hani bu kışı atlattık ama önümüzdeki kışla ilgili iki nokta var. Bu hala Rusya'dan gelen petrol ve doğalgaz nasıl başka yerlerden temin edilecek birinci sorun. İkinci sorun da bunlar temin edilirken nasıl bir fiyat ödenecek? Çünkü bunda çok yüksek fiyatlara mal olmaması gerekiyor ki hem halka hem şirketlere veya dolaylı yoldan, çünkü devlet de artık destek vermeye başladığı için devlete çok büyük bir yük binmemesi için.
Üretime de evet tabii.
Bununla ilgili işte anlaşmalar yapılmaya çalışılıyor, çabalar var. Şu anda en azından geçici olarak yapılan anlaşmalarla işte Katar olsun, Azerbaycan, Norveç, Cezayir, Mısır, bu ülkelerle yapılan anlaşmalar var. Amerika ile yapılan anlaşmalar var. Bu şekilde hani şimdilik bu hem doluluk oranı yüksek tutuluyor hem de Rusya'ya bağımlılık bayağı bir düşmüş durumda aslında ki bu Türkiye'de de pek çok uzmanın mesela Avrupa Birliği böyle bir şey yapamaz dediği bir noktaydı. Hani eleştirdiğimiz çok nokta oluyor Avrupa Birliği'nin ama burada ilk defa belki bayağı bir sağlam durdu. En azından şu ana kadar Avrupa Birliği böyle görüyoruz.
Öyle görünüyor ama bir taraftan da hani Rusya'ya bağımlılığı azaltacağım diye hani Katar'la gidip anlaşma yapmak da bu hani buradaki kamuoyunda nasıl bir tepki görüyor mesela?
Evet, orası da var.
Hani biliyoruz şimdi Dünya Kupası var.
Hı.
Katar'la ilgili ben şahsen izlemiyorum mesela maçları. Normalde futbolu çok severim ama <laughs> aslında hiç sevmiyorum. Ama tabii böyle bir tepki de var.
En son Galatasaray'dan bildiğim futbolcunun Prekazi olduğunu biliyoruz.
Evet, yani Beşiktaş'tan da Zalat'ı hatırlıyorum tabii.
Evet. <laughs>
Dolayısıyla hani futbolla ilgilenmiyorum ama bir taraftan da bakıyorum hakikaten böyle bir boykot var Katar'da oynandığı için Avrupalılarda. Ama bir taraftan da işte Rusya'ya bağımlılığı azaltalım diye Katar'la da ilişkileri güçlendiriyorsun.
Evet.
Burada biraz ikiyüzlülük var.
Şimdi orada şöyle bir tercih zorunluluğu var.
İki yüzlü Avrupa diye bağırabilir miyiz?
Şöyle bir tercih zorunluluğu var. Hani kötünün 50 tonu gibi baktığımız zaman en kötüsü hangisi?
Evet.
Artı en kötüden de öte Avrupa için en büyük tehdit hangisi? Yani evet, Katar'la ilgili büyük problemler var mı? Var. İnsan hakları anlamında, işte işçiler hakları anlamında veya
Ama gaz lazım olunca onu biraz böyle insan hakları meselesini arka plandan bırakıyoruz.
evet. En azından deniyor ki işte Katar'ın Avrupa Birliği'nin güvenliğine bir tehdidi yok. Yani geleyim de işte Avrupa Birliği'ni bombalayayım, işte Avrupa Birliği'nden şu ülkeyi işgal edeyim, böyle bir tehdit olmadığı için en azından kısa vadede, zaten orta ve uzun vadede planları konuşmuştuk. Bu Avrupa Birliği'nin özellikle yenilenebilir enerjiyle ilgili çok büyük açıkladığı paketler var ve bu paralar harcanmaya başlandı. Yani sadece kağıt üzerinde kalan şeyler değil. Şu andaki durum hani önümüzdeki 3-5 seneyi, senin deyiminle 3-5 seneyi belki bu şekilde atlatmak, hani farklı yerlerden bir şeyler getirirsek ondan sonra da tamamen bu bağımlılığı aslında sıfırlamak. Çünkü evet, hani gönül ister ki Avrupa Birliği'nin hiçbir yere bağımlılığı olmasın ama böyle bir gerçek var sonuç olarak. Hani petrolün, doğalgazın olduğu ülkelerde bir kısmı en azından dünyanın en demokratik ülkeleri olmadığı çok açık. Bir şekilde yani Cezayir de dünyanın en demokratik, en insan haklarına saygılı ülkesi değil ama mesela Cezayir'le de bu iş yapılmak zorunda. Çünkü sadece Norveç'le ve Amerika'yla bu iş yürümüyor maalesef. Hem yeterli olmuyor hem fiyatlar daha farklı tabii bu ülkelerde.
Evet, yani aslında üniversite yıllarından hatırladığım uluslararası ilişkiler dersinin birinci konularından birisidir. Ülkeler birbirlerini sevmezler, sadece menfaat ilişkileri vardır. Çünkü ülkeler aslında organik varlıklar değil. Dolayısıyla hani burada bu menfaat meselesi senin de dediğin gibi kötünün 50 değişik tonu gibi değerlendirilebilir. Menfaatler ortaya gelince biraz daha bazı ülkelerle işbirliği yapmak için en azından belki birazdan Çin'i de konuşuruz. Bir takım şeyler de aslında geri plana atılabiliyor. Çin'e geçmeden önce tabii Avrupa'nın kendi içerisinde az önce sen biraz değindin Macaristan. Bizim programın gediklileri Macaristan'dan çok bahsediyoruz. Polonya'dan keza. Hep burada eski programları dinleyenler biliyorlar konuyu. Macaristan'a bir takım yaptırımlar uygulanacak vesaire diye konuşuluyordu. Bunlar başlıyor şimdi. Orban'la ilgili nihayet Avrupa Birliği somut adım atıyor mu?
Yani Avrupa Birliği'nin çarkları bazen biraz yavaş dönüyor ama günün sonunda dönüyor. Böyle bir durum var. Hani bu kadar yavaş dönmesi her zaman sağlıklı değil ama en azından günün sonunda evet hem Orban'la ilgili hem Polonya ile ilgili fon musluklarının kısılması gibi bir adım atılıyor şu anda. İşte Macaristan'ın Avrupa Birliği'nin genel bütçesine alacağı 7,5 milyar euroluk bir pay var. Bu Covid sonrası kurtarma fonundan alacağı 5,8'lik bir pay var. Bunların belirli şartlara bağlanması. Çünkü geçmişte de bazı şartlara bağlanması denendi. Ama şöyle oldu. Biz parayı verelim, sen de karşında bunları yap. Ama Macaristan da Polonya'da bunları yapmadı. Veya yapacağım dedi, bazı yasaları geçirdi ama uygulamadı. Şimdi Avrupa Birliği diyor ki ben akıllandım kardeşim. Parayı ben kendimde tutuyorum. Bunlar da yapman gerekenler. Macaristan üzerinde baktığım zaman 27 tane madde var. Ki bunların hiçbiri de Macaristan'ı daha kötü yapacak maddeler değil. Sadece işte hukukun üstünlüğü, basın özgürlüğü, ifade özgürlüğü anlamında aslında hamleler bunlar. Hani Avrupa Birliği Gitti de bir şey dayatıyor da değil yani Macaristan'a. Hani Macaristan'ın zaten Avrupa Birliği üyesi olması için gelmesi gereken standartlarla ilgili maddeler bunlar ve geriye gittiği konularla ilgili maddeler.
Söz verdi.
Tabii Orban'ın burada çok büyük bir mutsuz olduğunu da söylemek lazım. Yani bu baktığım zaman Türkiye'de tabii rakamlar çok insanların kafasında karışabiliyor ama yani toplam rakam işte 12-13 milyar euro dediğimiz rakam aslında Macaristan gibi küçük bir ülke için çok çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. Yani Türkiye'de belki 50-60 milyar euro bunun karşılığı ve bunun bir anda kesilmesi, bir anda bütçeden çıkması ve özellikle Orban ekonomik başarı vaat ederek geldiği için işte özellikle enerji fiyatları vesaire anlamında mesela çok fazla devlet desteği var Macaristan'da. Çünkü verdiği söz bu. Böyle bir kriz halka yansımayacak. Halk en ucuz fiyatlardan enerji kullanmaya devam edebilecek. Ama bunu devam edebilmesi için de bir para lazım. Bu paranın geldiği yerlerden en önemlisi de Avrupa Birliği'ydi. Bu para kesildiği için şu anda tabii ki Orban biraz zor durumda. Bu reformlarla ilgili adımlar atmaya başladı. Hatta yapıldığını iddia ediyor bu reformların ama Avrupa Birliği yeterli olmadığını ve bunların bu 27 maddeyi karşılamadığını söylüyor. Polonya'da da benzer bir şey var. Polonya %95 oranında AB'nin istediği reformları yaptığını söylüyor ama Avrupa Birliği ikna olmuş durumda değil. Polonya'da da 36 milyar euroluk bir fonun dondurulmasından bahsediyoruz. Bu anlamda bu en başından bahsetmeye başladığımız bu hukukun üstünlüğüne, hukukun üstünlüğü ilkesine bağlı kılmak bu fonların dağıtımını modeli işlemeye başladı. Yani bunun işleyip işlemeyeceğiyle ilgili de çok fazla soru işareti vardı. Belki yine evet 2 sene gibi bir süre geçmesi gerektiği yaklaşık ama bu da işlemeye başladı.
Evet, son soruyu soracağım. Ondan sonra da programımızı yavaş yavaş kapatacağız. Evet, tabii tüm bu olup biten arasında hani Rusya-Ukrayna krizi, Avrupa'nın kendi içerisindeki işte Polonya ile Macaristan'la sorunları varken Avrupa Birliği orta ve uzun vadede ilişkilerini geliştirmeye çalışıyor. Bir taraftan Macron'un Amerika temasları, bir taraftan Michel'in Çin'le görüşmeleri. Avrupa Birliği'nin kafasında ne var? Yani şu anda Rusya gibi çok önemli bir oyuncu oyun dışında kalmış gibi görünüyor. Öte yandan bir tarafta Amerika, bir tarafta Çin gibi çok önemli iki büyük oyuncu var. Bundan sonraki yakın dönemde bu ilişkileri nasıl yönetecek? Özellikle Çin konusu zaten çok tartışılan bir mesele Avrupa'da. Bu dengeyi nasıl sağlayacak? Yani bir taraftan hani Rusya'yı oyundan çıkartıyoruz, Çin'e ihtiyaç var. Ama bir taraftan da Çin'de olup bitenler de ortada.
Hı hı.
Nasıl bir denge politikası güdecekler?
Yani iki ülkeyle de aslında biraz sorunlu bir sürece girmiş durumda Avrupa Birliği. Tabii ki Amerika ile daha farklı bir boyutta çünkü bir müttefiklik ilişkisi var.
İkisiyle ilgili de çözülmesi gereken sorunlar var. Amerika ile başlarsak eğer, şimdi Amerika diyor ki evet müttefikiz. Hatta Avrupa Birliği'nin daha fazla yaptırım yapılması konusunda teşvik ediyor. İşte bu taban fiyatı uygulanması konusunda Avrupa Birliği'ne baskı yapıyor vesaire. Ama bunların tamamı olurken Avrupa Birliği de diyor ki tamam biz bunları yapıyoruz, müttefik olarak da hareket ediyoruz ama biz Rusya'ya daha yakın olduğumuz için Avrupa'da hem daha büyük tehdit altındayız. Hem de bunun bize bir zararı oluyor. Çünkü Amerika evet enerji üretiyor ama Avrupa Birliği'nin bu kadar büyük bir üretimi yok. Ama baktığımız zaman da özellikle Amerika'dan LNG alımları tavan yapmış durumda. Çok büyük seviyelere çıkmış durumda ama artan enerji fiyatları nedeniyle Amerikan şirketleri de bunu Avrupa'ya yine en yüksek fiyattan satmaya devam ediyor. Yani aslında başka pazarlardan aldığı fiyatları alıyor. Ve Amerikan şirketleri çok büyük karlar ederken Avrupa Birliği de bir zarar ediyor. Avrupa Birliği de şimdi diyor ki hani biz müttefiktik? Yani böyle müttefiklik olur mu? Sen bizi kazıklamaya mı çalışıyorsun? Yani bir yandan diyorsun ki Rusya'ya karşı adım atalım. Bir yandan attığımız adımlar nedeniyle enerji fiyatları yükseliyor. Sen de bize daha pahalı enerji satıyorsun. Olayın birinci boyutu bu. İkinci boyutunda da Biden'ın özellikle Amerikan ekonomisini düzeltmek ve enflasyonu düşürmek için attığı adımlar var. Enflasyonu düşürme kanunu var mesela. Ve bunun altında da açıkladığı devlet yardımları var. İşte yenilenebilir enerji için 260 milyar euroluk bir rakam var. Bir de enerji güvenliğiyle işte iklim değişikliğiyle mücadele için 369 milyar. Yani çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. Ve bunlar şirketlere özellikle girecek devlet destekleri. Ve bu devlet destekleri içerisinde de Avrupa Birliği şirketleri yok. Yani şöyle bir dengesizlik oluşuyor. Hem Amerikan şirketlerine bir destek veriyorsun. Diyelim elektrikli araba yapan bir Amerikan şirketi var. Elektrikli araba yapan bir Avrupa şirketi de var. Amerikan şirketi o parayı aldığı için belki daha ucuza vermeye başlayacak.
Mal edecek.
Ama Avrupalılar bu defa problemli olacaklar. Avrupa'da da bunun gibi fonlar var. Mesela elektrikli arabalar için var. Ama Amerikan şirketleri de bundan faydalanabiliyor. Şimdi Avrupa Birliği yine diyor ki ya sen bizim fonlardan faydalanıyorsun, teşviklerden faydalanıyorsun. Sen teşvik yaptığında neden ben faydalanamıyorum?
Ye kürküm ye hikayesi. Büyük kaşığı hep Amerika alıyor galiba çorbayı içmek için.
Evet. Evet. Ama Avrupa Birliği de bundan tabii ki rahatsız durumda. İşte bu yani Macron ziyareti bunlardan bir tanesi aslında ve hem Almanya'dan hem Fransa'dan aslında Avrupa'dan büyük bir tepki var Amerika'ya. Ve Fransa'dan gelen bir teklif vardı. Şu anda Almanya'da da karşılık bulmaya başladı. Avrupa'da diyor ki eğer sen bu yolda gidersen ben de o zaman Buy European, yani Avrupa Birliği malı satın alma teşvik paketi açıklarım. Avrupa Birliği mallarına alanlara karşı bir teşvik olur. Bunların fiyatları ucuzlar. En azından kendi marketimde senin mallarını satmam, Avrupa Birliği mallarını satarım. Hani böyle bir adeta ticaret savaşına bile dönebilecek bir nokta var ki hani bir yandan Rusya ile gerginlikte Rusya'ya karşı olan iki bloğun kendi içerisinde böyle bir savaşa girişmesi de tabii ki hani çok sağlıklı değil, normal de değil.
Ama bunun orta yolda nasıl bulunacak, çok mantıklı da bir orta yolda bulmak zor. Çünkü Biden da bir yandan kendi ekonomisini düzeltmeye çalışıyor. Çok fazla böyle bir Avrupa'yı düşünecek hali yok. Bu anlamda böyle bir gerginlik var. Çin tarafına baktığımız zaman tabii ki bambaşka bir nokta var. Yani zaten AB-Çin ilişkileri konuştuk daha önceki programlarda da son yıllarda bayağı bir gerilmiş durumda. Bir yandan evet Avrupa Birliği şöyle bir şey denemeye çalıştı. Acaba hani Rusya ile mücadele ederken Çin'le biraz daha böyle işleri normalleştirebilirsem Çin'i Rusya'dan uzaklaştırabilir miyim diye. Ama ortam buna çok müsait gözükmüyor. Birincisi çok mantıklı değil. Çünkü evet Çin, Rusya birbirinden çok hoşlanan ülkeler değil ama bir noktada farkındalar ki ortak bir düşmanları var. Ve her şeyden öte de iki ülkede de çok böyle otoriter rejimlerden bahsediyoruz. Yani elbette demokrasiye geçme gibi bir ihtimali çok yakın zamanda gözükmeyen rejimlerden bahsediyoruz ve Avrupa'yı, Amerika'yı, Batı'yı düşman gören rejimlerden bahsediyoruz. Birincisi bu engel. İkincisi Çin'e karşı büyük bir bağımlılık var ve Covid sonrası dönemde bildiğin gibi büyük sorunlar yaşandı bununla ilgili. Buradaki üretim durdu bazı yerlerde Çin'den gelen ham maddelerin gelmemesiyle böyle bir hani Çin'e ne kadar güvenebiliriz gibi bir soru işareti var. Üçüncüsü de tam böyle bir diyalog başlatalım derken işte Çin'de şu anda büyük gösteriler vesaire var. Hani halk böyle gösteriler yaparken, devlet bunların üzerine çok büyük baskı kurmuşken gidip de hani biz de Çin'le ortak anlaşmalar yapıyoruz demek de çok mümkün olmayan bir noktaya geldi. Bu anlamda hani bu ziyaretler var, evet Scholz'un da ziyareti oldu ama çok çok böyle bir somut sonuç beklemek bundan biraz daha zor. Tabii ki Rusya örneğinde olduğu gibi böyle bir yaptırımlar vesaire gelmeyecek ama Avrupa Birliği'nin yine Çin'e de bağımlılığı azaltma konusunda çalışmaları devam ediyor. Mesela şu anda sonlandırılmak üzere olan bir kritik mineraller yasası var. İşte lityum gibi, krom gibi, nikel gibi minerallerden bahsediyoruz. Bunlar anlamında özellikle Çin'e olan bağımlılığı azaltmak. Bunda iki nedeni var. Bir tanesi güvenemiyorsun onlara. İkincisi bu madenlerin bir kısmında zaten Uygurlar köle olarak çalışıyorlar. Yani böyle de bir sorun var. Zorunlu işçi olarak çalıştırdığı insanlar aslında modern kölelik bir şekilde. Hani bunu azaltmak, bu üretimi Avrupa'ya veya Avrupa'ya yakın yerlere getirmek ve daha çok müttefiklerden bunları karşılar hale getirmek. Böyle bir hani denge politikası var. Yani bir yandan Çin'le ilişkileri tamamen bozmamak ama bir anlamda da Rusya'da olduğu gibi Çin'e olan bağımlılığı da yavaş yavaş azaltmak gibi. Ve hep konuştuğumuz gibi aslında bu Türkiye'ye çok yarayabilecek bir şey. Çünkü Çin'deki üretimin batıya doğru kayması, Avrupa'ya doğru kayması ve Avrupa'nın yakınındaki ülkelere doğru kayması ve geçen gün bir araştırmada gördüm mesela Türkiye bundan pay almaya başlayan bir ülke. Aslında bazı şeyler biraz daha farklı bir noktada olsa hukukun üstünlüğü anlamında işte Genel ülke imajı anlamında belki çok daha büyük bir aslında faydası da olacak bunun. Çünkü aslında milyarlarca euroluk bir üretimin Çin'den yavaş yavaş Avrupa'ya doğru kaydığını görüyoruz ve bu devam da edecek. Çünkü bununla ilgili teşvikler de var, programlar da var, yasalar da var. Hani Türkiye belki biraz iç işleriyle uğraşmaktan kafayı kaldırırsa aslında çok büyük fırsatlar da Türkiye'yi bekliyor, özellikle ekonomi anlamında.
Evet, gerçekten de öyle. Bütün programları Türkiye ile bitiriyoruz. Türkiye'nin bu coğrafyada çok büyük şansı var. Murat'ın da söylediği gibi iç politikadan biraz başımızı çıkartıp dünyaya bakarsak neler oluyor, neler bitiyor, fırsatları görürsek eminim her şey daha iyi olacaktır. Bu Amerika ve Çin meselesi gerçekten çok enteresan. Bunu takip etmeye devam edeceğiz. Programımızı takip eden tüm seyircilere teşekkürler. Lütfen sorularınız varsa yorum olarak yazın. Arkadaşlarınızla da paylaşın programımızı. Önümüzdeki programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.